Son devir İslam alimlerinden Ali Ulvi Kurucu Hoca, Mescid-i Nebevi'de yaşadığı şu sevindirici hatırayı nakleder. 1991 senesinde Medine-i Münevvere'de teravih namazı kılıyorduk. İmam Şeyh Eyüp idi. Ürdünlü yaşlı bir baba ile iki oğlu önümde namaz kılıyorlardı. İmam Bayati makamında çok hazin bir sesle Şura suresinin başından okumaya başladı. Aziz ve hakim olan Allah sana ve senden öncekilere işte böyle vahyeder. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. O yücedir, uludur. Neredeyse yukarılarından gökler çatlayacak. Melekler de Rablerini hamd ile tesbih ediyorlar ve yeryüzündeki müminler için mağfiret diliyorlar. İyi bilin ki Allah çok mağfiret eden, çok merhamet edendir. İmam 5. ayeti okuyunca önümdeki ihtiyar birden yere düştü. İki oğlu selam verip yandaki bidondan zemzem getirdiler. Saftaki insanlar da acaba öldü mü diye endişelendiler. İhtiyar zat oğullarına namazınıza devam edin diye eliyle işaret etti. Onu sağ tarafına yatırdılar. Birisi abasını çıkarıp başının altına koydu. İhtiyar durmadan ağlıyordu. Namaz bitince herkes geçmiş olsun deyip gittiler. Ben kaldım. İhtiyar için içine ağlamaya devam ediyordu. Yaklaştım. Geçmiş olsun amca, hayırdır inşallah dedikten sonra yavaşça ve nezaketle sordum. Amca, ayeti kerimeden mi müteessir oldunuz? Hazreti Ömer Efendimiz'e de böyle olmuş. Birisi Vettur suresini okuyormuş. Hazreti Ömer de böyle düşüp bayılmış. Ben böyle deyince ihtiyar amca ağlayarak şu cevabı verdi. Şeyh Eyüp, melekler de Rablerini hamd ile tesbih ediyorlar ve yeryüzündeki müminler için mağfiret diliyorlar ayeti kerimesini okurken baktım ki mihrapta Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duruyor. Melekler ümmetime dua ve istiğfar ederler de ben etmez miyim diyerek dua ediyordu. Gözümün önünde öylece tecelli edince dayanamadım, ayaklarım vücudumu taşıyamadı ve yere yığıldım.
Evet kıymetli gençler ve değerli velilerimiz. Müminler kendi günahlarında tevbe etmenin yanında diğer kardeşlerinin affedilmesi için istiğfar etmekle de emredilmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de meleklerin ve Allah Resulü'nün müminler için af dilediği haber verilmektedir. Bu nedenle bizler de birbirimiz için dua etmeli ve af dilemeliyiz. Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet olabilmek için onun bu vefasının karşılığında bizler de onu anlatarak ve onu anlayarak sünnetlerine uygun bir şekilde yaşamalıyız.
Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Semavatın kapılarını açarlar, müminlere rahmet suyun saçarlar. Seherde kalkana biçerler. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Mağrur olup tacı tahta dayanma. Yedi iklim benim deyu güvenme. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerin uyan.